Kanalımıza hoş geldiniz. Ettiğin her dua derdine deva, sağlığına şifa, gözüne nur, gönlüne huzur, ailene ve sevdiklerine huzur getirsin. Hayırlı cumalar. Allah'ım, kin, kibir ve kim ne der, hastalıklarından sana sığınırım. Bu güzel cuma gününü senin rızan için sevgi ve muhabbet içinde geçirmeyi nasip eyle. Amin. Cumamız mübarek olsun. Allah'ım, yolda olana selamet, hasta olana afiyet, darda olana metanet nasip eyle. Hayırlı cumalar. Allah'ım, senden bugünün ve yarının bildiğim ve bilmediğim ne kadar hayır varsa hepsinden isterim. Senden cenneti ve cennete yaklaştıracak söz ve amelleri isterim. Cumanız mübarek olsun. Allah'ım müsibetin yaşandığı bu günlerde tüm insanlara şifa ve sabır ihsan eyle. Bizleri yeniden cuma saflarında bir araya getirmeyi nasip eyle. Tüm İslam alemine hayırlı cumalar. Bizi beğenin, paylaşın, abone olun.